Mesela Türkiye'de cemevlerinin Türkiye'de yasal statüde olmadığı bir yerde, 81 caminin olduğu bir yerde mesela cemevi hakkını savunmayan bir hükümetin bunu kanunla düzenlemesini, yani
Peki senin gibi ben cemevlerine statü verilmesin mi diyorum?
Biz ama eleştirdik.
Bakın bu
Cemevleri konusu
terazi
neyse, Enver
eleştiriliyor.
sorunu.
şimdi yine şeyine dokundu, o yüzden
Evet. Şimdi
Terazi sorunu.
dengesi şaştı.
lütfen Fazıl Say konusu
Şimdi burada cemevlerine statü verilmesi gerektiği, Alevi vatandaşlarımızla ilgili atılması gereken adımların atılmadığı ve bunun bu hükümetin en yumuşak karnı olduğunu ben burada defalarca söyledim.
hep söylendi.
Bir kere daha söylüyorum. Fazıl Say meselesine gelince, Fazıl Say'ın sanatçılığı ayrı bir yerde. Baktığımızda Fazıl Say çok değerli bir sanatçı olabilir. Hayat toplumda duruş olarak militarist bir çizgidedir.
Nereden biliyorsun ya?
İslamofobiktir ve
Nereden biliyorsun?
Enver
ulusalcıdır.
Hayır, ne kadar ayıp bir şey bu ya.
fikirlerini söylesin.
Böyle bir şey söyleyemez. Hayır.
Ben böyle bir tartışmayı kabul
Sonra söylersin.
Hayır, böyle bir şey
etmiyorum.
Enver Aysever.
söyleyemez. Militarist diyemez.
Ama bak sen de çok
Enver, sakin olur musun? Tamam.
Fazıl hakkında militarist
tahrik edici şeyler söyledin.
Ya
Herkes sustu.
diyemez ya. Ben bir sanatçı militarist olur mu?
benim lütfen kapatabilirsin.
Olabilir. O onun düşüncesi.
Hayır, bu bir düşünce değil ki.
Türkiye zaten
Yani lütfen.
Onun
Türkiye bu
Ayıp.
iddiası.
sanatçılar konusunda son derece
Ayıp, ayıp, ayıp.
Onun iddiası.
batıya kıyasla, dünyaya kıyasla ters bir profil çizer.
Ayıp. Fazıl hakkında böyle
Ama
Şimdi
konuşmasın lütfen.
Enver Aysever.
Fazıl Say, lütfen
Çok ayıp bu.
Senin kutsalların
bana izin verir misiniz?
Hayır,
olabilir.
Şimdi Fazıl'ın ifade özgürlüğünü savunuyor Enver ama nedense şu anda benim ifade
militarist diyemez. Militarist diyemez. Ayrıca Fazıl'ın da
Enver Aysever
özgürlüğümün önünde tutuyor.
senin müziğini,
lütfen.
Ya şimdi yine dengesi şaştı Enver'im, ben anlıyorum
Fazıl'ın müziğini beğenmenden çok hoşlanmıyor zannetmiyorum.
Enver lütfen.
onu.
Ama size militarist
Bana izin verir
Hayır.
dese hoşunuza gider mi?
misiniz?
Hayır, o onun fikri.
Bana izin verir misiniz lütfen? Sesim zaten
Evet.
Ama çok ayıp bir şey bu ya.
yok, iyice kısılacak.
Enver onun fikri.
Bu böyle
Sen.
Bakın Fazıl Say
doğru bir şey değil.
Evet.
bu ülkede Türkiye'nin bugün geldiği noktadan nefret eden İslamofobik, ulusalcı çizgide bir insandır. Ben bunları tespit etmekle birlikte Fazıl Say'a açılan davayı
Hiç bunlara
Karşısı.
sonuna kadar kınıyorum.
katılmıyorum.
Evet.
Asla Fazıl Say'a açılan dava ifade özgürlüğünün önünde bir engeldir. Ve de bakın bugün Sedat Ergin de hatırlatmış. 2005 yılında yapılan bir değişiklik vardı. 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun 126. maddesi. O maddeye göre halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama suçunu düzenliyordu bu madde. Ve diyordu ki halkın bir kesiminin benimsediği dini değerleri alenen aşağılayan kişi fiilin kamu barışını bozmaya elverişli olması halinde 6 aydan 1 yıla kadar hapis cezası ile
Tabii.
Hangi lafıyla bunu yapmış?
cezalandırılır. Ve burada Sedat Ergin de diyor ki burada kamu barışını bozmaya yönelik bir şey yok.
Evet.
Ben bunun sonuna kadar katılıyorum.
Yok. Evet.
Bakın şayet kamu barışını bozmaya yönelik filan gibi bir hava yaratılacaksa bu dava nedeniyle yaratılacak. Toplumda bu nedenle Fazıl Say hedef gösterilir hale gelecek. Bu çok tehlikeli bir şeydir.
Yarın Fazıl'ı birisi tehdit edip de başına bir şey
Fazıl Say'ın
Enver.
gelirse böyle konuşanların
Lütfen.
bakın bugün ben kendi köşe,
Lütfen Enver
hepsi
ben hayatımda böyle,
Aysever tam dinlemiyorsun
azmettiricidir.
bakın şimdi
Enver.
Fazıl Say hakkında herkes militarist diyenlerin hepsi azmettiricidir.
işte böyle dogmatik ve ezbere konuşmaları zaten bizi
Ama hayır.
Azmettiricidir.
izleyenler görüyorlar.
Hayır bak tam tersine ama sen din.
Azmettiricidir. Fazıl Say hakkında böyle konuşan herkes azmettiricidir.
Şimdi bakın bu her ne derse desin, istediğin
Enver.
Çok ayıp bir şey bu.
duygusal sloganı at.
Bunu hiç kabul
Ama çok ayıp.
Bakın ben Fazıl Say'ın fikirlerinin yanında değilim.
Türkiye'nin bir sanatçısı hakkında bunları söylemek çok ayıp.
Konuşabilir.
Çok ayıp.
Konuşabilir.
Konuşamaz.
Ben bugünkü yazımda
Konuşamaz.
Enver
ben böyle bir şey...
Konuşamaz.
susar mısın?
Susmam.
Enver ya affedersin insan gibi tartışmayı öğren ya da bu stüdyodan git.
Böyle konuşamaz. Böyle konuşamaz. Ben tanıyorum Fazıl militarist falan değil.
Olabilir. Bu senin fikrin.
Diyemezsiniz.
Bu senin fikrin.
Diyemezsiniz. Diyemezsiniz.
Evet buyurun, gerçek Enver
Bunu
Aa.
Aysever'e.
İşte masken düştü.
Ve Fazıl'ın başına bir şey gelirse siz de sorumlusunuz.
Maskesi düştü.
Şimdi düştü aynı bu şey gibi
Evet.
Fazıl'ın başına gelirse siz de sorumlusunuz.
yumuşak karı. Bakın
Fazıl'ın başına gelirse hepiniz sorumlusunuz. Bunu bilin.
Tamam, biz sorumluyuz.
tamam biz sorumluyuz.
Tamam, biz sorumluluğu üstleniyoruz.
Sorumlusunuz. Sorumlusunuz.
Hadi.
Şimdi ben izin verirseniz
Hedef
Sen susuyor musun?
sözlerimi bitirmek istiyorum.
gösteriyorsunuz.
Enver susuyor musun?
Daha burada Emre Kongar da konuşacak.
Susmuyorum. Bunu söyleyemez.
Hayır. Evet, Fazıl Say'a militarist dedin.
Hedef gösteremez.
Bu senin düşüncen.
Diyemez.
Şimdi bakın.
Diyemez.
Bu onun düşüncesi bir der.
Diyemez. Böyle düşünce olmaz.
Aa Enver, bak
Şimdi Enver'e,
İnsanlar hedef gösteremez.
ondan sonra seviyeyi düşürüyorsun.
Nazlı Hanım siz başkansanız lütfen
Hayır. Bu çok net.
Başkanım susmuyor,
ya
Çok net.
ne yapayım?
stüdyoyu terk etsin.
Çok çok net.
Ben burayı terk edeyim gideyim o zaman.
Hayır. Lütfen saygılı olsun.
Enver terk edip giderim. O zaman sus diyorum sana.
Saygılı olsun lütfen. Saygılı olsun lütfen.
Sus diyorum sana.
Saygılı olsun.
Anladığım kadarıyla Mahir
Aa çok.
Saygılı olacaksın.
Çayan'dan sonra Fazıl Say da kutsalı.
Aa.
Evet, Fazıl da böyledir.
Şimdi ben Fazıl Say'ın...
Enver bak burayı terk edip giderim diyorum.
Niye terk edeceksiniz efendim?
Evet terk ederim.
Siz herkese istediğinizi söyleyeceksiniz.
Çünkü sen, hayır çünkü sen
Kimse cevap vermeyecek.
Ya sen deli misin Enver?
Öldürsünler, kessinler.
Affeder, benim söylediğim nedir ya?
Böyle bir şey olur mu?
Ya militarist diyorum, küfür mü ediyorum?
arkadaşlar lütfen programı kesin. Enver Aysever susmadan ben böyle bir program
Evet.
Yok olamaz.
olmaz.
Ya böyle bir tartışma da yok. Bu tartışma değildir.
Ayıp denen bir şey var canım, saygılıysa.
Nedir tartışma? Sen nasıl militarist dersin ya Fazıl'a?
Ya kardeşim militarist bir tabirdir.
Bir sanatçı militarist olmaz.
Deli.
Bakın ben sizden rica ediyorum.
Öyle mi? Türkiye'de ben sayayım mı?
Hayır.
Kim militarist kim değil.
Tamam kes, tamam kes.
İstersen Ferhan Şensoy'un söylediklerini burada bir daha getireyim.
Enver Aysever.
Tamam kessinler
Enver Aysever.
Türkiye'de militarist sanatçı
o zaman siz kendi
Evet.
yoktur dedi Enver Aysever.
başınıza tartışın ikiniz.
Bu da kayıtlara geçti.
Tamam. Enver Aysever.
Bir aydın
Geçsin.
Evet.
Türkiye'de militarist sanatçı yoktur derse ben bunu
Evet. Yoktur.
Evet.
kamuoyunun vicdanına bırakıyorum.
Tamam.
Lütfen tekrar söylüyorum.
Lütfen sen tamamla. Maalesef biz seyircilerden özür diliyoruz.
Fazıl'a...
Konuşma adabına uymayan arkadaşımız yüzünden lüzumsuz adabına uymayan arkadaşımız yüzünden lüzumsuz bir tartışma ortaya çıktı.
Hakaret edilemez. Hakaret edilemez. Hakaret edilemez.
Biz hepimiz sükunet içinde birbirimizi dinliyoruz.
Evet.
En aykırı fikirler dahi bakın bir yandan diyorsunuz ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi en aykırı, en şoke edici düşünceler dahi hatta dine karşı olsa bile siz diyebilirsiniz ki İslamiyet dinine ben inanmıyorum, ben ateistim çünkü bu dinin şu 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 kusurları var deme sizin hakkınız.
İşine gelince.
Düşünün din ki bu kadar herkesin kutsalı olmasına rağmen onun aleyhinde çok aşırı ve şoke edici konuşmalar yapabiliyorsunuz ve biz bu yüzden yapabilir diye sen savunuyorsun Fazıl Say'ı ama sen Fazıl Say hakkında herhalde bir İslamiyet kadar kutsal olmayan
Ya. Bakın ben küfür falan hiçbir şey asla yani.